Arkadaşlar herkese selamlar. Şu anda Ege bölgemizin en kıymetli illerinden bir tanesi olan Denizli Çardak Söğüt köyümüzde bulunan sekiz yüz doksan metrekare dümdüz bir zemine sahip muhteşem gelişmiş bir köyde, özellikle şunu söyleyelim, Çardak Havalimanı'na, ilçeye, organize sanayi bölgesine ve Denizli Antalya otobanına bu arazimiz tam on beş dakika mesafede. Denizli yatırımcısını asla üzmeyen muhteşem bir yatırım yeri olan Denizli'deki bu muhteşem manzaralı sekiz yüz doksan metrekare arazimizin tanıtımı için sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar muhteşem bir köyümüz var. Çok gelişmiş, aktif yaşamın olduğu, tarımın olduğu ve gerçekten biz gördüğümüz zaman çok hoşumuza gitti. Zaten baksanıza anlatmaya gerek yok. Dümdüz bir zemine sahip bu şekilde.